Merhabalar, ben Simge Kırteke, Görsel İletişim Tasarım Bölümü Araştırma Görevlisiyim. Şu anda VCD Tasarım Atölyesi'ndeyiz. Atölyemiz ismini bölümümüzün İngilizcesi olan Visual Communication Design'dan alıyor. Bu atölyenin logosunu bizim tasarım öğrencilerimiz hazırladı. Bu ekip aynı zamanda bizim sosyal medya hesaplarımızı da yönetiyorlar. VCD Tasarım Atölyesi'nde öğrencilerimiz ders dışı tasarım etkinliklerini gerçekleştirebiliyorlar. Derslerin çıktıları olarak sergiler düzenleniyor. Aynı zamanda sektörden gelen kişilerle workshoplar düzenliyoruz. Burada öğrenci toplantıları yapıyoruz. Öğrenciler öğretim elemanlarıyla birlikte tasarım yarışmalarına hazırlanabiliyorlar. Bununla ilgili örneklerimiz de var. Hatta tasarım yarışmasını yakın zamanda kazanan bir öğrencimiz var. Şu anda da bir ekip olarak öğrencilerimiz tasarım yarışmasına hazırlanıyorlar. Burası Görsel İletişim Tasarım Bölümü öğrencileri tarafından aktif olarak kullanılan bir yer. Öğrencilerin derslerinden kalan zamanlarda dersleriyle ilgili olan projelerini, ödevlerini hazırlayabildikleri bir yer. VCD Tasarım Atölyesi'nde bir adet Wacom tablet, bir tane de all-in-one bilgisayar bulunuyor. All-in-one bilgisayarın içerisinde Adobe'un tüm programları mevcut ve öğrencilerin kullanabildiği bir durumda.